Bak Elsa'nın derdi oyunmuş. Sustu. <laughs> Ya şu bu arada düzelmiş bakın. <laughs> Çok tatlılar. Daha silikti ilk şey yaptığımızda. Ay tutamıyorum. Çok tatlı. Netlemiyor. Heh. <laughs> Bir de yanak yanağa vermişler ya. Kemal'i arayıp trip atsan ama. Biri geldi. Aşkım.
Var mı kız?
Kemal. Kemal mi o?
Ne yapıyorsun kız?
Ha, ay hoş geldin.
Yayında mısın?
Hı, yayındayım.
Ya bir dur ya.
Ne yapıyorsunuz? Yayın.
Takılıyoruz. Hoş geldin.
Lan oğlum gelsene bir şey yapma.
Kanka ne?
Korkuyor musun? Ya ben Berkcan'ı başka bir yere gönderdim.
Hayır korkmuyorum.
Sen Berkcan'ı nereye gönderdin?
Ya siz bana da kahve içmeye dışarı çıkıyoruz dedin. Ne bileyim ben.
Kemal yalan söyledi. Kemal bozdu mu?
Dur. Elsa bak işte.
Ya ne yapıyorsun ne?
Bak işte başladınız yine.
Bak işte bak. Bak işte buyur.
Heh.
Bak.
Kafanız gözüksün. Elsa'cığım.
Berkcan'a selam söyle.
Merhabalar, nasılsınız?
BG yazıyorlar. İyiler. Öyle takılıyorduk.
Şimdi çök kanka çök.
Otur Kemal, ben buraya otururum kanka.
Tamam şöyle oturalım kanka be.
Merhaba.
Yayınınız güzelmiş bu arada.
Gel buraya gel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl yani?
Berkcan'ı darladı ya Elsa bir de. Şey ya. Şimdi çocuklarla toplandık. Birkaç tane içerik var. Biz de onları konuşuyorduk.
Bak işte. <laughs> Bak işte.
Bak işte. Bak.
Yine içerik yalanı geldi.
Bağırma lan bağırma.
Dur şöyle
Bağırma.
Bir şey diyeceğim, hakikaten içerik konuşuyorlar.
kayayım.
Harbi bu arada. Hatta şöyle bir öneride bulundular. Çağrı, Efe, Ferit de orada. Özge de gelsen hani birlikte bir düzenlersek belli tarafını. Hani bir yayının akışına bir bak sen gel falan dediler. Ben de geleyim dedim.
Nasıl yani, şey mi?
Şey ya, bir tane içerik var.
Toplantıya mı?
Tam şu anda anlatamıyorum ama.
Nasıl
Elsa'cığım gel. Koş. Koş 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 koş.
<laughs> Berkcan'ı yiyecek mi?
Kanka tutuyor beni 2 saattir.
Aa, aşkım.
Ne oldu?
Yeri mi var?
Yo.
Odaya açacak. Ya orada yeri var da girmiyor.
Gelmez ki. <laughs> Bak bak işte yattı.
Bak işte. Bak o zaman burada dur.
Düzeldi mi ses? Geldi, tamam yaptım.
Burada dur. Hayır.
Bu.
Orada dur o zaman. Konuşuyor kanka biraz. Tam anlamıyoruz ama yavaştan. Tamam.
İşte diyorum ki toplantıları boşuna mı yapıyoruz biz her hafta? Kaç kaç haftadır her gün.
Yerine. Yürü. Yürü yerine.
Sen beni dinlemiyorsun.
Aşkım ama böyle böyle kontentler oturuyor işte. Lan sus.
<laughs> Kemik versene kemik. <laughs>
Allah Allah. Delirdi ha.
Berkcan bana bunlar dedi ki biz dışarı kahve içmeye çıkacağız.
Bana da öyle dediler. Sonra Feritlere gelin dediler.
Bu arada bana da öyle dediler.
<laughs>
Feritler'de izlediler sonra.
Bir iletişimsizlik var herkesin arasında.
Aynen orada bir şey oldu. En sonunda da bir şeyler çalışıyorduk. Content çalışıyorduk dediler ki.
Tamam bana hala cevap vermedin.
Söylüyorum işte.
<laughs> Söylemiyorsun.
Senin fikrini almak istiyorlar şu an.
Bir dediler. Aynen öyle. Özge'ye de bir ses etsen.
Tamam yayını kapatıp geleyim mi yani?
Vallahi Ferit bunu dedi.
Öyle bir mesaj gönderdiler. Biz onu <laughs> Ferit bunu. Ferit ve Çağrı bunu dedi yani.
O kadar mı önemli?
Lynch Squad emotu mu var lan?
Ne sandın?
Oo.
Ne sandın kardeş? Bak şunu ver de sussun şu hayvan bir açamadın. <laughs>
Açamadık ki ikisi.
Bak işte.
Komşu olduk arkadaşlar. Komşu ondan bu kadar sıkı fıkı artık görüşüyoruz.
Evet.
Eskiden böyle değildik.
Ah.
İyi oldu ya.
<laughs> İyi o. 10 numara o.
Çengelköy'de hayat var.
Aynen öyle.
Influencerlar.
Bak projeler geliyor. Pat pat durmuyoruz.
Durmuyoruz.
Durmuyoruz aga.
Evet.
Hep birlikte yayın açsanıza. Hep birlikte açamayız şu an çünkü cidden öbür tarafta şu an bak bu ortamdan çıkıp öbür tarafa girdiğiniz anda eve ciddi bir ortam var. Şu anda orada kontentler konuşuluyor. Kafalar yakılıyor. Biz de Berkcan'la dalga geçiyorduk.
Ben çok inanamadım niyeyse.
<laughs>
Siz inandınız mı?
Vallahi
Bir
Vallahi öyle.
vallahi öyle ya. Yalan söylemiyorlar.
anlatalım.
Bak tam olayı söyleyeyim mi? Berkcan'la ben makara kukara yapıyorduk.
Aynen biz boşluyorduk Kemal'le.
Onlar bizden biraz rahatsız oldu. Dediler ki ciddi bir Özge'yi de çağırın. Hani bir content montent birlikte.
Vallahi. Onlar orada content konuşuyor.
Bak
Kemal'le biz birbirimize bakıyoruz. Aa bacağım.
<laughs> Aynen bizi kas falan gösteriyor.
toplantılarda tek ciddi ben oluyorum genelde.
Öyle dedik zaten.
Herkese kızıp şey yapıyorum.
Bir aynen bir kızacak insan lazım diye.
Geçen Çağrı'yı çok pis azarladım. Hep geç kalıyor.
Yoksa Big Boss Life mı var diyor bak.
Toplantılara hep geç kalıyor Çağrı. Dedim ki bir daha gelme geç <laughs> kalacaksan.
Yoksa Lynch Boss Life mı var?
Oo neler.
Oo diyorsun.
Neler neler.
<laughs>
Siz bir saldınız mı lan bu namıkları?
Kanka yeteri kadar çektik zaten.
Yeter mi dedim?
Şimdi başka bir proje gelecek.
Nice. Onu sordu da biri harbiden, ben de anlık merak ettim.
Ya sus ya.
<laughs> Aynen.
Yayıncı refleksine, bir yayıncı refleksine.
Bak <laughs> oradan bir kelime alır mıyım diye.
Burada da mı kullanıyor?
<laughs>
E o zaman bitirmeden bize bir şarkı söyle falan. <laughs>
Bir DJ'ye geldi şarkı söyle.
Ben de kapatıyordum tam. Bir şey söylemeyecekseniz.
Öyle mi? Tamam o zaman sen kapanışını yap, biz de şöyle duralım böyle.
<laughs>
Sen güzel nasıl kapanış, bak duruşa bak.
Ben böyle Spider-Man gibi.
Ne yapıyorsun?
Ben de şöyle.
Aa, çok benzedin.
Ver kapanış.
Oğlum Peter Parker çıksaydı ben olurdum var ya Türkiye'de.
Harbi mi diyorsun lan?
Olmaz mıydı?
Var ama sende o hareketler var.
Böyle Vine'cı bir Spider-Man. <laughs> Viner. Böyle 6 saniye videolar çekiyor.
<laughs>
Hiç komik değil, niye bu kadar gülüyor?
Yok kanka, o refleksi vermem lazım bak. <laughs> Chatte benle gülüyor bak. <laughs> Gülüşü güldürüyor. Çal bize bir şarkı.
Çal bir ukulele.
Bu adamların gülüşü çok komik.
Bak. <laughs> Şunu yapar mısın? Special. Bak o senin orada bak o hareket var
<laughs>
Senin <laughs>
ya.
Special.
bir gün seninle full ototune'lu bir yayın yapalım.
O şarkıyı o yapıyor. Full ama başta. <laughs>
Full baştan sona. Full.
Harbiden ha.
Böyle sürekli böyle konuşacağız.
Bir gün Keyşan yayına geldi. PlayStation oynuyor. Chat'te bir şey yazdı. Abi ototune olunca sesleri ayırt edemiyorum kim kimdi. Biraz ofansif.
Vallahi inanılmaz bir anıymış bu.
Ofansif biraz ama.
<laughs> Çok komik, güzel bir anıymış.
O an gülmüştük yani.
<laughs> Şeyi gördün mü şuraya?
<clears throat>
Yok bir şey. Ne oldu?
Söyle. Komik he.
Çok,
Kemal.
Biz bir rakı içtik geldik de.
çok tuhaf anlar yaşanıyor. Zaten onu anladık.
Yok la bir şey içmedik.
<laughs> Şuraya kamerayı koyup Elsa ile şurada top oynadık. Gördün mü onu?
Siz burada şimdi top oynadınız.
<laughs> Niye bu kadar şaşırdın? <laughs>
Ulan ne ara yaptın o şeyi?
Kamerayı çevirdik böyle şuraya. Şurada Elsa ile top oynadık. Susmuyordu çünkü yani.
Mantıklı bari dedin, yayına şey yapayım.
Bari aynen yayın içerik oyunu oynayacağız.
İçerik yapayım. <laughs> Kanka top oynarlar işte.
Yayında yapalım yani. <laughs>
<clears throat> O zaman sana bırakıyorum olayı.
Bir o zaman Kemal bir kafakopter yapsın kapatmadan.
O zaman ben şurada bir döneyim size özel olarak.
<laughs>
Hep aynı dans.
Ama şimdi Sagopa breakdance'ı mı yapayım?
Bıktık artık. Bir değişiklik olsun.
Aç terapi.
Ve <laughs> bak.
Parmakları kırık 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 kırık
Oho.
Şarkı mı istiyorsunuz?
arıyor. Rap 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 rap. Psikopat herif.
Şarkı mı istiyorsunuz?
<laughs>
<laughs>
Yok aşkım biz salıyoruz, sen gerçekten şeyini yap.
Parmakları kırık kırık kırık.
Böyle ağızdan da verebilirim yani.
Hepinize iyi geceler chat.
Tamam o zaman. Güzel yayın.
Bye bye bro.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Görüşürüz.
Kime gidelim? Birine gidelim yani. Burada bu kadar toplaşmışız.
Ah Ferit. Ferit'e gidelim.
Agam.
Kim var ki benim? Rauf'a gidelim mi? Rauf var. Benim tanıdığım çok kişi yok gibi şu an.
Sea of Thieves mi çeviriyor Rauf Bey?
Evet. Siz seversiniz.
Severler.
Seversiniz.
Amorant'a gidiyoruz arkadaşlar şu an. <laughs> Kemal niye güldün Amorant'a bu kadar?
Hey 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 hey.
Hey hey, neler oluyor?
Hey, niye gülüyorsun o kadar?
Neler oluyor?
Komik miydi yani?
Aşkım makarasyon ya.
Kemal 10 aylık sabıymış. Bana böyle bir haber geldi.
Hayır, benim globalden arkadaşım bu arada.
<laughs>
<laughs> İş arkadaşım.
O
Globalden iş arkadaşım.
Neler oluyor bize?
senin videonu açan kız mıydı o?
Bize neler oluyor gülüm?
Ha, benim videomu açtı ya.
Kemal'in videosunu açtı o kız.
Yayını.
<laughs> Vay, bu çok iyi bir şey.
Hadi biz gittik. Öpüyorum sizi. Bay bay.
Neler oluyor bize? Bana neler oluyor gülüm?
Gülüm.